Bu kadar şeker sağlığın için iyi değil.
Yaşlanmaya niyetim yok, merak etme.
Askersin diye hemen ölmek zorunda değilsin.
Askerler ölmez yalnız. Şehit olurlar.
Hastaneye geldiğin ilk gece onun sevgilisi olduğunu anladım. Sana kolyeyi verecektim ama gitmiştin.
Patlamadan hemen önce evlenme teklif etmiştim. Kabul etmişti. Yazın evlenecektik. Fransa'da yaşıyordu. Benim için Türkiye'de yaşamayı kabul etti. İstanbul'da dandik bir sitede bir ev tutacaktık. Dandik mobilyalar da alırdık kesin. Sonra her şeyi güzelleştirecekti. Çiçekler ekerdi. Muhtemelen balkona filan. Köpeğimiz bile olurdu herhalde. Sonra ben giderdim, o sıkılırdı.
Sevdiğin birini kaybetmek çok zor olmalı.
Kaybetmenin her türlüsü zor.
Kendini suçluyorsun. Suçlama. Senin bir kabahatin yok.
Ben hayatına girmeseydim şu an yaşıyor olacaktı.
Sen hayatına girmeseydin hiç aşık olmamış olacaktı. Hep yalnız yaşayacaktı. Hayatında hep senin gibi birisi olmasını isteyecekti.
Bilmiyorum ya.
Ben her saniye böyle ölümle burun burunayken onun ölmesi bana çok haksızlıkmış gibi geliyor.
Haksızlık diye bir şey yok. Ben doktorum. <laughs> Her gün insanların nasıl öldüğünü görsen hayret edersin.
Sağ ol ya, çok içimi rahatlattın.
Ay, çok saçma konuştum ya. Evet. Saat geç oldu, ben gideyim artık.
Ben bırakayım seni.
Yok ya, şuradan bir taksiye atlar giderim ben.
O kadar kaba bir adam değilim.
Bu arada ben Bahar.
Yavuz.